T V programlarında yapay zeka danışmanlığı, etik bir ikilem. Yapay zekanın günlük hayatımızdaki ve medya sektöründeki entegrasyonu hızla artarken, bir T V programında danışman rolünü üstlenmesi, heyecan verici potansiyellerin yanı sıra karmaşık etik soruları da beraberinde getiriyor. Bu durum, yalnızca programın kalitesini değil, aynı zamanda izleyici güvenini ve toplumsal algıları da etkileyebilecek kritik bir konudur. Şeffaflık ve hesap verebilirlik. Bir yapay zekanın danışman olarak kullanıldığı programlarda en temel etik gereklilik şeffaflıktır. Açık ifşa, izleyicilere sunulan tavsiye veya analizlerin bir yapay zeka sistemi tarafından üretildiği açıkça belirtilmelidir. Bu yapay zeka danışmanı olarak tanıtılmak ya da ekranda net bir uyarı bandı kullanmak gibi yollarla sağlanabilir. Aksi takdirde, insan uzmanlığı izlenimi yaratılarak izleyicinin manipüle edilmesi söz konusu olabilir. Hesap verebilirlik, yapay zekanın verdiği bir tavsiye veya sağladığı bir veri, örneğin, bir yatırım tavsiyesi, tıbbi yorum, hukuki görüş, yanlış veya zararlı çıkarsa, kimin sorumlu olacağı netleştirilmelidir. Yapay zeka bir araçtır, nihai etik ve hukuki sorumluluk her zaman program yapımcılarında ve yayını denetleyen insanlarda olmalıdır. Yapay zeka sisteminin aldığı kararların nasıl alındığı, açıklanabilirlik önemlidir, ancak sonuçlarından bir insan ekibi sorumlu tutulmalıdır. Ön yargı ve ayrımcılık. Yapay zeka sistemleri, eğitildikleri verilerdeki önyargıları yansıtır ve hatta büyütebilirler. Veri kalitesi, eğer yapay zeka danışmanı, programın konusuna göre, örneğin, moda, sağlık, sosyal yardım, önyargılı veya dar bir veri setiyle eğitildiyse, sunduğu tavsiyeler belli bir demografiye, ırka, cinsiyete veya sosyoekonomik gruba karşı ayrımcılık içerebilir. Eşitlik ilkesi, yapay zekanın tavsiyelerinin adil, dengeli ve geniş bir kitleye eşit şekilde uygulanabilir olması etik bir zorunluluktur. Program ekibi, yapay zeka çıktılarının olası ön yargılarını sürekli denetlemekle yükümlüdür. İnsan faktörü ve yetkinlik. Yapay zeka danışmanının varlığı, program içeriğinde insan yetkinliğinin yerini almamalı, onu desteklemelidir. Duygusallık ve empati, birçok program türünde, örneğin, ilişki programları, psikolojik destek içeren yayınlar, danışmanlık rolü duygusal zeka, empati ve etik muhakeme gerektirir. Yapay zeka, bu insani nitelikleri tam olarak taklit edemez. Yapay zekanın bu tür rollerde kullanılması, sorunların duygusal boyutunu göz ardı ederek izleyiciyi yanıltabilir veya onlara zarar verebilir.
Bu nedenle, yapay zekanın sınırları net olarak çizilmeli ve insan uzmanlığıyla denetlenmelidir. Gerçek insan uzmanının rolü, yapay zeka, geniş veri analizi veya hızlı bilgi sunumu gibi görevlerde mükemmel bir yardımcı olsa da, kritik veya hassas konularda son sözü söyleyen ve tavsiyeyi program formatına uyarlayan gerçek bir insan danışmanın varlığı etik açıdan elzemdir. Sonuç: Yapay zekanın bir T V programında danışman olarak görev alması, sorumlu ve etik bir çerçeveyle mümkündür. Program yapımcıları, teknolojik yenilikten yararlanırken, şeffaflık, hesap verebilirlik, önyargısızlık ve insan denetimi ilkelerinden taviz vermemelidir. Aksi takdirde, yapay zekanın vaat ettiği faydalar, izleyici güvenini sarsan etik ihlallere dönüşebilir. Yapay zeka, bilgiyi işleyen mükemmel bir araçtır, ancak etik kararlar, değer yargıları ve toplumsal hassasiyetler her zaman insan muhakemesine tabidir. Bu dengeyi korumak, medyanın gelecekteki en önemli etik görevlerinden biridir.